Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için e, T V sekizin sevilen günlük dizisi Canım Annem setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Canım Annem dizisi yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam ediyor. Bu hafta bizleri yine muhteşem bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Tabii haftalık fragman da biraz sonra kanalımda bulunacaktır. Eğer sizler de dizi fragmanları, dizi kamera arkası görüntüleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.